Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu yine Nomen, Verb, Verbindunglar. Bunlarla alakalı örnek cümleler, Teil 2, bir önceki videomuzun devamı. Ekstra mit Funktionsverbgefüge als Passivumschreibungen cümlelerini de ekledik. Sizlere örnek olarak göstermek için. Evet, ilk örneğimizde şuna değinebiliriz. Bazı Funktionsverbgefüge yapıları basit isim fiil bağlantıları kendisi aktif olduğu halde pasif anlam verir ve yine kendi fiilleriyle yapılan pasif cümleler yerine doğal bir alternatif olarak kullanılabilir. Bunlara birkaç örnek verebiliriz. Anerkennung finden, yani anerkannt werden. Türkçe anlamı kabul bulmak, kabul görmek. Verb anlamı anerkannt werden. Örnek cümlemizde ise Das Buch hat allgemeine Anerkennung gefunden. Bu geçmiş yapıda bir cümle. Bunun pasif yapısı ise Das Buch ist allgemein anerkannt worden. Zustand pasif şeklinde yazılmış. Yine kitap geniş çapta kabul gördü anlamı var bunlarda da. Şimdiki fiilimizde ise in Erfüllung gehen, erfüllt werden, Verb anlamı sich erfüllen. Sich erfüllen gerçekleştirmek anlamı var. Bunun için synonym olarak entsprechen diyebiliriz ama sadece erfüllen, sich kullanılmadan erfüllen doldurmak anlamında taşır, form doldurmak anlamında da bazen kullanabiliriz. Örnek cümlemizde ise Sein Traum geht in Erfüllung. Pasif yapıda ise Sein Traum wird erfüllt. Evet, hayali gerçek olacak şeklinde de bunu söyledikten sonra sonraki cümlemiz in Vergessenheit geraten, vergessen werden. Verb anlamı vergessen werden, Türkçe anlamı unutulmak. Örnek cümlemizde ise Die damals berühmte Sängerin ist in Vergessenheit geraten. Pasif formunda ise Die damals berühmte Sängerin ist vergessen worden. O zamanki ünlü şarkıcı unutuldu. Burada da iki tane cümle yapısı gördük. Birisi pasif, birisi ise geçmiş yapıda kullanılmış. Evet, in Ordnung bringen. Tamir etmek, düzeltmek anlamı var. Türkçesi olarak söyleyebiliriz. Verb anlamı ordnen. Ordnen için synonym olarak sortieren diyebiliriz. Örnek cümlemizde ise Die Akten sind in Ordnung gebracht worden. Yine pasif yapıda bir cümle gördük. Dosyalar sıraya kondu diye de bunu çevirebiliriz. Sonraki örneğimizde Anwendung finden. Uygulamak, uygulanmak anlamı var. Verb olarak anwendet, angewendet werden diyebiliriz.
Burada iki tane örnek cümlemiz var. İlk örneğimizde Notieren wir uns Punkte, die auf uns persönlich Anwendung finden. Kişisel olarak uygulayabileceğiniz noktalarla ilgili notlar alın. Birinci cümlemizde Diese Methoden finden in der Polizeiarbeit Anwendung. Bu yöntemler polis işlerinde de kullanılmaktadır diye farklı bir örnek cümlemiz de var burada. Sonraki Nomen Verb Verbindung cümlemiz unter Kontrolle bringen, kontrol altına almak, Verb anlamı kontrollieren, kontrollieren için sinonim olarak prüfen diye söyleyebiliriz. Örnek cümlemizde ise Die Polizei hat alle neuen Akten unter Kontrolle gebracht. Evet, polis bütün yeni dosyaları kontrol etti. Yine geçmiş yapıda söylenmiş bir cümle var burada da. Evet, jemandem in Schwierigkeiten bringen. Burada da birine güçlük çıkarmak fiilini, cümlesini görüyoruz. Verb olarak schwer machen diyebiliriz. Örnek cümlelerde ise Die Wahrheit könnte viele Nationen in Schwierigkeiten bringen. Gerçek birçok ulusa zorluk çıkarabilir. Birinci cümlemiz. Ich wusste immer, dass Joes Forschung ihn mal in Schwierigkeiten bringen würde. Burada da yine farklı yapıda bir cümle gördük. Nebensatz var. Joe'nun araştırmasının bir noktada başını belaya sokacağını her zaman biliyordum diye bir cümle gördük. Sonraki örneğimize geçelim. Burada da vor Gericht bringen, itham etmek, suçlamak anlamı var. Verb anlamı verklagen. Verklagen için sinonim olarak bekämpfen diyebiliriz. Örnek cümlelerimizde ise Mein Nachbar hat mich schon zweimal wegen meiner Kleinigkeit vor Gericht mitgebracht. Evet, komşum ufak tefek bir şeyler yüzünden beni iki defa mahkemeye çıkardı. Bir sonraki cümlemizde ise Ich kann den Rebellenjungen vor Gericht bringen. Asi çocuğu adalete teslim edebilirim diye bir cümle gördük. Rebellen asilik, Rebellenjungen birleşik bir kelime, yani asi çocuk anlamında kullanmış burada da. Buradaki örneğimizde ise zur Sprache bringen, konuyu açmak, dile getirmek, Verb anlamı ansprechen, ansprechen için sinonim olarak erwähnen diyebiliriz. Örnek cümlelerimizde ise Bei der nächsten Versammlung muss ich die Probleme in meiner Abteilung zur Sprache bringen. Bir sonraki toplantıda departmanımdaki sorunları dile getirmem gerekiyor diye bir cümlemiz var.
Das Thema sollte öfter zur Sprache gebracht werden. Bu konu daha sık gündeme getirilmeli diye yine burada bir pasif yapısı gördük. Mit Modalverb'le kullanılmış. Evet, buradaki örneğimizde ise zum Stehen bringen. Durdurmak, durmak anlamında. Verb olarak anhalten kullanılmış. Biz anhalten için sinonim olarak stoppen fiilini kullanabiliriz. Yalnız Synonym Wörter'ler sadece fiiller için söyleniyor. Yani Nomen, Verb Verbindunglar için söylenmiyor. Onu da belirtmek istiyorum. Örnek cümlemizde Ihr Gesicht konnte eine Uhr zum Stehen bringen. Evet, yüzünüz bir saati durdurabilir anlamında bir cümle var. Bu büyük bir ihtimal yan anlam olarak kullanılmıştır. Yüzünüz mahkeme duvarı gibi biz de kullanıyoruz Türkçe'de. Onun gibi bir anlam çıkartabiliriz buradan da. Evet, in Verlegenheit bringen, utandırmak, sıkmak anlamında. Verb anlamı verlegen machen. Örnek cümlemizde ise mit meinen Fragen habe ich diese schöne Frau in Verlegen gebracht. Sorularım ile güzel kadını utandırdım şeklinde bir cümlemiz vardı burada. Yine geçmiş zamanda kullanılmış. Evet, zur Verzweiflung bringen, üzgün ve mutsuz olmak, sich aufregen olarak da söyleyebiliriz verb şeklini. Örnek cümlemizde ise Verzeihung, aber solche Sachen können Ihnen zur Verzweiflung bringen. Özür dilerim ama bunun gibi şeyler mutsuzluğa sürükleyebilir. İlk cümlemizde. İkinci örneğimizde ise Ich kann mich auch manchmal zur Verzweiflung bringen. Bazen kendimi çaresiz bırakabilirim diye farklı bir cümlede gördük burada. Evet, buradaki örneğimizde Ärger einbringen. Belaya sokmak, sorun çıkarmak, verb anlamı olarak Ärger verursachen diyebiliriz. Örnek cümlemizde solche Fragen sind es, die mir Ärger einbringen. Başımı belaya sokan türden sorular bunlar dedik bunun için. Sie zu behalten würde nur Ärger bringen. Onları tutmak sadece sorun çıkarır diye bir cümlede gördük burada. Buradaki örneğimizde ise Gewinn einbringen, kar getirmek, verb anlamı Gewinn verursachen. Verursachen'ı biliyorsunuzdur. Sebep olmak, bir şeye yol açmak anlamında. Burada da Gewinn verursachen, kazanca yol açmak anlamında kullanmış. Ich bezweifle, dass dieser Laden Gewinn einbringen wird. Bu mağazanın kar getireceğinden şüpheliyim diye bir cümlemiz var. Gelecek yapıda kullanılmış, şu anda olmamış ama olabileceğinden endişeli, şüpheli.
Sonraki örneğimizde aber damit das auch klappt, muss der Laden auch Gewinn einbringen. Ancak bunun işe yaraması için mağazanın da kar getirmesi gerekir anlamında bir cümleydi. Şimdiki örneğimiz eine Pflicht erfüllen. Görevi yerine getirmek, Verb anlamı etwas tun. Örneklerimizde ise ich muss eine unangenehme Pflicht erfüllen. Ben tatsız bir görev yapmak zorundayım. İkinci örneğimizde ise wir haben dem Stamm gegenüber eine Pflicht zu erfüllen. Atalarımıza karşı bir görevimiz var diye bir cümleyi de gördük. Sonraki örneğimize geçelim. Burada da Protest erheben. Erheben normalde yükselmek anlamı var. Erheben için erhöhen olarak, erhöhen'ı de synonym word olarak söyleyebiliriz. Ama Protest erheben birlikte kullanıldığında protesto anlamında oluyor. Verb anlamı protestieren olarak değişiyor. Örnek cümlemize de bakalım. Gestern haben wir auf der Straße Protest erhoben. Dün sokakta protesto ettik diye geçmiş zaman yapısında bir cümleyi gördük. Buradaki örneğimizde ise den oder einen Vorwurf erheben, suçlama yapmak, sitem etmek. Verb anlamı vorwerfen, vorwerfen için sinonim olarak beschuldigen diyebiliriz. Örnek cümlemizde ise ich möchte keinen Vorwurf gegen die Regierung erheben. Devlete karşı bir suçlama yapmak istemiyorum diye bir cümlemiz vardı burada da. Evet, burada eine Niederlage erleiden. Evet, yenilmek, mağlup olmak anlamı var. Verb anlamı scheitern. Scheitern için sinonim olarak durchfallen, versagen diyebiliriz. Örnek cümlemizde ise der Boxer hat beim letzten Spiel eine Niederlage erlitten. Evet, geçmiş zaman yapısında bir cümle yine. Boksör son maçında mağlup oldu, yenildi. Evet, buradaki örneğimiz ise Auskunft erteilen, Verb olarak informieren, Türkçe anlamı bilgi vermek. Informieren için sinonim olarak melden, mitteilen diyebiliriz. Evet, örnek cümlemizde ich erteile euch sofort die neue Auskunft. Evet, size hemen bilgi vereceğim şeklinde bir cümleyi de burada gördük. Buradaki örneğimizde eine Entscheidung fällen. Entscheiden anlamı var. Verb olarak entscheiden için biz beschließen diyebiliriz. Türkçe bir karar vermek. Cümle içinde ise şu şekilde görüyoruz. Zu gegebener Zeit wird eine Entscheidung fällen. Zamanı geldiğinde bir karar verilecek.
Hala verilmemiş, zamanı geldiğinde verilecek, gelecek yapıda söylenmiş bir cümle. Evet, jemandem zur Last fallen, birine yük olmak, Verb lästig werden. Cümlemizde ise kümmert euch nicht um mich, ich will euch wirklich nicht zur Last fallen. Benimle ilgilenmeyin, size yük olmak istemiyorum şeklinde bir cümlemiz vardı. Sonraki cümlemiz ein Urteil fällen. Türkçesi hüküm vermek, Verb anlamı urteilen. Örnek cümlelerde ise Meine lieben Mitbürger, der Stadtrat wird jetzt ein Urteil fällen. Sevgili yurttaşlarım, belediye meclisi şimdi hüküm verecek şeklinde bir apel görüyoruz. Apel sesleniş demek. Politikacıların ya da ünlü kişilerin televizyondan ya da farklı bir medya aracılığıyla halka seslendiği konuşmalara apel deniyor. Sesleniş, çağrı anlamı var. Verb olarak appellieren oluyor diye bunu da söyledik. Evet, wir werden die Argumente prüfen und dann werden wir allein ein Urteil fällen. Evet, bu argümanları inceleyeceğiz ve sonra biz ve yalnız biz yargılayacağız diye değişik yapıda bir cümleyi de gördük burada. Buradaki cümlemiz ise den oder einen Beschluss fassen. Türkçesi karar almak, Verb anlamı beschließen. Biraz önce karar almak için entschieden demiştik. Verb anlamı beschließen sinonim olarak kullanılabilir demiştik. Burada da aynı entscheiden kullanılabilir. Örnek cümlemizde ise die Haushaltsbehörde kann nach der Konzertierung im Juli einen Beschluss fassen. Bütçe idaresi Temmuz ayındaki istişareden sonra bir karar alabilir. Bir tane daha örnek cümlemiz var. Ich bin stolz darauf, an dieser Arbeit im Parlament teilgenommen zu haben, zu der wir morgen einen Beschluss fassen werden. Parlamentoda yarın karar alacağımız bu çalışmada yer almaktan gurur duyuyorum diye de bunu çevirebiliriz. Burada ise den oder einen Entschluss fassen, Türkçe bitirmek, kesmek, karar vermek, Verb sich entschließen. Evet, burada da örnek cümlelerimizde Einige Länder haben endlich den Entschluss gefasst, das Trinkwasser besser schützen. Bazı ülkeler nihayet içme suyunu daha iyi koruma kararı aldı şeklinde söyledik. Yine farklı bir örneğimizde Ich habe den Entschluss gefasst, meinen Job zu kündigen. İşimi bırakmaya karar verdim anlamında da bir cümle var. Buradaki cümlemiz in Ohnmacht fallen. Bu Ve bu Verbindung'un iki tane farklı anlamı olabilir. İki farklı yerde kullanılabilir. Hemen görelim onu da. Er ist eines Tages in Ohnmacht fallen. O bir gün bayıldı. Gerçek bayılma anlamında kullanılmış. Diğer cümlemizde ise Leyla und Ümmü sind beim Anblick fast in Ohnmacht fallen. Evet, burada da yine farklı bir anlamı var. Leyla ve Ümmü manzaraya neredeyse bayılıyordu. Yani gerçekten bayılmamış, mecaz anlamında kullanılmış, çok beğenmiş, çok beğenmek anlamında da kullanılıyor bu Verbindung. Türkçesi bayılmak, kendinden geçmek, verb anlamı zum Opfer werden diyebiliriz bunun içinde. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Sizler de öğrendiğimiz kelimelerle cümle kurarak aşağıda yorum kısmına yazabilir ve öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Eğer dersimizi, bugünkü videomuzu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.